Arkadaşlar hoş geldiniz videoya. Bugünkü videomuzda denemelerimize devam ediyoruz. 11. ve 12. denemelerimizi beraber çözeceğiz bugün. Daha önceki videolarımızda 1'den 10'a kadar olan denemelerimizi beraber çözmüştük. Toplam 50 deneme çözeceğimizi söylemiştik. 11. denemeden denemelerimize başlayabiliriz. Birinci sorudan başlıyorum. K, L cisimleri ve X sıvısı aynı sıcaklıktadır. Burası önemli. K, L cisimleri birer iple bağlanarak şekildeki gibi X sıvısı içine sarkıtılınca iplerdeki gerilmeler sıfırdan farklı oluyormuş. Demek ki bunlar aşağı doğru gelmek istiyorlar. Ortamın sıcaklığı arttırılınca K'nın bağlı olduğu ipteki gerilme kuvveti artıyormuş. K'nın bağlı olduğu ipteki gerilme kuvveti artıyor. Yani K aşağı doğru gelmek istiyor. Yani K'ya etki eden kaldırma kuvveti ne oluyor? FK azalıyor. Çünkü kaldıramıyor. Cisim aşağı doğru gelmek istiyor. L'nin bağlı olduğu ipteki gerilme kuvveti ise değişmiyor. O zaman FL ne olacak? Değişmeyecek. Sabit olacak. Yani kaldırma kuvveti ne olacak? Sabit olacak. K'nın kaldırma kuvveti azalırken L'nin kaldırma kuvveti azalacak. Ve şunu da biliyorum ben. Kaldırma kuvveti neydi? V batan çarpı D sıvı çarpı G. Bunlar değişmeyeceği için demek ki batan kısmını yani cismin hacmi ne olacak? Azalacak. Bu da bana şunu söylüyor. Bu sorumuzu okuyalım. Buna göre diyor K ve L cisimlerinin genleşme katsayıları AK ve AL, X sıvısının genleşme katsayısı AX olduğuna göre bunlar arasındaki ilişkiyi soruyor bana. Genleşmeleri. Şimdi dediğim gibi K'nın kaldırma kuvveti azalacak. Yani batan kısmı yani hacmi azalacak. Bu da bana K'nın genleşme katsayısının X sıvısındaki genleşme katsayısından daha küçük olduğunu söylüyor. Yani AX büyüktür AK olduğunu söylüyor. Aynı şekilde L'nin kaldırma kuvveti değişmiyor. Yani batan kısmı yani hacmi değişmiyor. Hacmi değişmiyorsa o zaman L'nin yani AL eşittir AX birbirine eşit oldu. Yani X sıvısıyla L cisminin genleşme katsayılarının birbirine eşit olduğunu anlayabiliyorum. Buradan da ne olur? K, X K'dan büyük, X ve L eşit birbirine ne olur? Bolu seçeneği doğru olur diyebilirim. Dedikten sonra geçtim ikinci soruma. İkinci soruda yoğunluğu suyunkinden büyük olan bir dikiş iğnesinin suyun yüzeyinde batmadan kalabilmesi için yoğunluğu büyük ama su yüzeyinde kalıyor. Şimdi bunun nedeni kuvvetlerinden hangilerinin etkisi vardır diyor. Şimdi su yüzeyinde bir iğnenin kalabilmesi için yani su ne yapıyor? İğneyi aşağıya bırakmıyor. Demek ki suyun yüzeyi ne kadar gergin. Yüzey gerilimi diyebiliriz. Ayrıca adezyon kuvveti neydi? Aynı olmayan maddelerin birbirini tutması. Yani suyla iğne birbirini tutuyor, aşağı bırakmıyor. Etkisi vardır diyebiliriz. Kohezyon neydi? Aynı maddelerin birbirini tutmasıydı. Yani su molekülleri birbirini tutuyor. Bu da yüzey gerilimine sebep oluyor zaten.
Ve bu da sebep olur. Yani 3 seçenek de buna, yani iğnenin suya batmamasına sebep olabilir diyebiliriz. Dedikten sonra 3. soruma geçtim. Fizik bilimiyle ilgili olarak diyor önermelerinden hangileri doğrudur? Madde ile enerji arasındaki ilişkiyi inceler. Evet, bunu inceleriz. Optik, elektrik ve termodinamik alt dallarından bazılarıdır diyor. Doğru. Teknolojinin oluşmasında ve gelişmesinde etkilidir. Bu da doğru. 3 şıkkımız da doğru olur. Yani Edirne seçeneği diyebiliriz. Dedikten sonra dördüncü soruma geldim. Tek renkli I ışığının K, L, M saydam ortamlarından izlediği yol şekildeki gibidir. Buna göre diyor ışığın bu ortamlardaki hızları arasındaki ilişki. Ben hızlarını bulurken ne demiştik? Yoğun ortamda yavaş hareket eder ama az yoğun ortamda daha hızlı hareket eder. Şuna bakacak olursam eğer ışın demek ki buradan gelip şuradan şu yolu izlemiş. Buradan da K ve L ortamındaki normali çizersem eğer normale yaklaşmış. Aynı şekilde buradan çizersem normalde böyle gitmesi gerekirken bu da ne yapmış? Normale yaklaşmış. Devamlı yaklaşmış o zaman. O zaman şunu söyleyebilirim. L ortamının kırıcılık indisi K ortamından daha büyük. Yani NK büyüktür. NL pardon. NL çünkü normale yaklaşması için L ortamının daha yoğun olması gerekiyor. L'nin kırıcılık indisi NK diyebilirim. Aynı şekilde M ve L arasında M'nin kırıcılık indisi NM diyelim büyüktür. Ne olur? NL olur. Yani M L'den büyük, L de K'dan büyük. O zaman kırıcılık indisleri için N, M büyüktür, N, L büyüktür, N, K ifadesini kullanabilirim ben. Ne demiştik? Yoğunlukla hız ters orantılı. Yani ne kadar yoğun olursa o kadar yavaş olur. En az yoğun olan K olduğu için o zaman K'nın hızı VK büyüktür. Sonra VL, sonra VM, K, L, M, yani Adana seçeneği doğru olur. Ne kadar yoğunsa o kadar yavaştır. Bu ifadeyi unutmuyoruz. Dedikten sonra 11. denemenin 5. sorusuna geçebiliriz. 5. soru bir elektrik devre sorusu. Özdeş lambalarla kurulmuş şekildeki devrede üreteçlerin potansiyel farkları V1, V2, V3'tür. K, L, M lambaların parlaklıkları eşitmiş. Eşit olduğuna göre K nerede? Burada, L burada, M burada. Eşit olduğuna göre diyor V1, V2, V3 potansiyel farkları arasındaki ilişki nasıldır? Şimdi ben buna V dersem bu da V, bu da V olsun. Eşit olacağı için ve özdeş lambalar olacağı için direkt potansiyel farkıyla bulabilirim.
K ile üreticinin birbirine paralel olduğunu biliyorum. Paralel olursa eğer potansiyel farklar değişmiyor. O zaman V1 üreticimin potansiyel farkı ne olur? V olur. Şuna bakacak olursam eğer L lambasının yanında başka bir lamba daha var. O zaman buna da özdeş olduğu için V olacak. O zaman üst tarafta toplam kaç V olacak? 2V vardır diyebilirim. Ki zaten bu da şuna ve buna paralel olduğunu görebiliyorum. O zaman V2'nin potansiyel farkı ne olur? 2V diyebilirim. Aynı şeyi burada da söyleyebilirim. 1, 2, 3 lamba üretici paralel hepsi. O zaman bunun potansiyel farkı ne olur? Bu da V olur. Bu da ne olur? Cevabı bana çıkartır. V2'nin büyük, V1 ve V3'ün bunlar birbirine eşit ve V2'den küçük olduğunu. Yani V2 büyüktür. V1 eşittir V3, yani Denizli seçeneği doğru seçenek olur. Dedikten sonra geçtim 6. soruya. Silindir şeklindeki bir kap sıvı içerisinde şekildeki gibi dengededir. X, Y, Z noktalarındaki basınçlar arasındaki Px, Py, Pz olduğuna göre diyor bunlar arasındaki ilişkiyi soruyor bana. Şimdi ben şunu biliyorum. Y ve Z aynı gaz içerisinde olduğu için ve gazın her tarafındaki basıncı birbirine eşit olduğu için PY eşittir PZ diyebilirim. Aynı gaz içerisinde olduğu için. Ve sonra Y, X ve Z gazlarına bakıyorum. Çünkü X de sıvıyla temas ediyor artık. Z ortak. Hem Y ile geçiş noktası var hem de X'ten geçiş noktası var. Baktığınız zaman sıvı içerisinde daha derinde olduğu için Z'nin yoğunluğu yani basıncı X'in basıncından daha büyük olur. O zaman ne derim? PZ büyüktür PX diyebilirim. Y Z eşitti. Z de X'ten büyüktü. O zaman ne olur? Şuna direkt eşittir PY diyebiliriz. Bu da ne olur? Bolu seçeneği doğru olur. Dedikten sonra 11. denemenin 7. sorusu ve son sorusuna geçiyorum. Bundan sonra 12. denemeye geçeceğim. Şimdi eşit kütleli, bunların kütlesi eşitmiş. K, L, M cisimleri ile kurulan sistemde sürtünmeler önemsizmiş. Şurası çok önemli. Sürtünmeler önemsizmiş. Şekildeki gibi tutulan sistem serbest bırakıldıktan kısa bir süre sonra K ile L arasındaki ip, yani şurası kopuyormuş. İp kopuyor. Buna göre diyor ip koptuktan sonra L cisminin şunun hareketi nasıl olur? Şimdi ben şunu biliyorum. Eğer net kuvvetim sıfırsa cisim sabit hızdan gidiyorsa o hızdan gitmeye devam eder. Şimdi önce şurası kütleleri eşit olduğu için M, M ve buna da M olacağı için bu taraf daha ağır olacağı için iki yönde ne yapacak bu adam? Hızlanacak. İki yönünde hızlandıktan sonra ipi kopardım ben. Bu gitti artık. Yok oldu. M burada var. M kütlesi de burada var. O zaman kütleler birbirine eşitse söylediğim şey net kuvvet sıfır oldu. Çünkü bu bu tarafa çekmek istiyor. Bu ters tarafa çekmek istiyor. Bunların net kuvvetleri sıfır olur. Ama adam iki yönde hızlanmıştı başlangıçta. O zaman ne yapar? Net kuvvet sıfır olduğu için bu hızını korur. Yani sabit hızla hareketini sürdürür. Yani önce iki yönde sabit Hızlı hareket yapar diyebilirim. İp koptuktan sonra diyor zaten. İp koptuktan sonra iki yönünde sabit hızlı hareketine devam edecek. Çünkü nedir? F net eşittir sıfırdır. Bu ibareyi tekrarlayalım. Diyerek 11. denememizi bitirdik. 12. denemeyle denememize devam ediyorum. Şimdi K ve L iletken kürelerinin yarıçapları sırasıyla R ve 2R. Elektrik yükleri eksi 14Q ve artı 5Q'dur. X anahtarı kapatıldığında hangileri doğru olur demiş bana. Son yükü demiş. Önce bir son yüklerini bulalım. Neydi? Bulalım. Q, K. Neydi? Toplam yük bölü toplam yarıçap çarpı istediğim kürenin yarıçapı. Toplam yüküm benim ne kadar? Şuraya bakıyorum. Eksi 14Q artı 5Q ne yaptı? Eksi 9Q bölü toplam yarıçapım 3R çarpı K istediğim için çarpı R dedim. O zaman ne oldu? 9 bölü 3'ten eksi 3 Q oldu. Eksi 3Q oldu. Şuraya da yazalım. K'nın ve L'nin başlangıçta eksi 14Q'ydu. K ne oldu? Eksi 3Q'ya düştü. L'nin yükü neydi? Artı 5Q'dan nereye gitti bakalım. Q, L için bakalım. Toplam yüküm eksi 9Q aynı bölü yarıçapım aynı çarpı L'nin yarıçapı. Ne olacak? 2R. Şuradan 3 gelecek. Ne olacak? Eksi 6Q'ya düşecek. Yani eksi 6Q oldu. Şimdi bakarsam eğer ne demiş? K'nın son yükü eksi 4Q'dur. K'nın son yükü ne bulduk? Eksi 3Q bulduk. Yanlış. K'dan L'ye eksi 11Q geçmiş. Şimdi K'ya baktığım zaman başlangıçta 14Q'ydu. 3Q kaldı. Eksi 11Q. Ben biliyorum ki eksi yükler hareket eder. Burayı unutmayın. Çok önemli. Eksi yükler hareket edeceği için eksi 14Q'su vardı. Yani eksi 14 elektronu vardı diyebiliriz. Eksi 3 tane elektronu kaldı. Yani 11 tane elektronu nereye gitti? Karşı tarafa gitti. Yani L'ye gitti. O zaman doğru olur. Toplam yük eksi 9Q'dur. Başlangıçta da eksi 9Q'ydu toplarsan eğer. Son durumda da eksi 9Q'ydu. Toplam yük hiçbir zaman değişmez. Yani 2 ve 3 Edirne diyebilirim. Dedikten sonra ikinci soruma geçtim. Doğrusal yörüngede hareket eden bir aracın hız zaman grafiği verilmiş diyor. Buna göre diyor hangileri doğrudur? Şimdi araç 2T anında yön değiştirmiştir. Şunu ben çok iyi biliyorum. Hız zaman grafiğinde grafiği kestiği noktada yön değiştiriyor. Ama konum zaman grafiğiyle çok karıştırılıyor bu. Konum zaman grafiğinde grafiğin kırılma noktasında yön değiştiriyordu. Burayı unutma. Grafiğimiz hız zaman grafiği olduğu için ve grafiği 2T'de kestiği için araç 2T anında yön değiştirmiştir. Yani üst taraf artı iken alt taraf eksi yönde hareket etmiştir. Birinci öncülüm doğru oldu. İkinci öncüle bakıyorum. Aracın hızı ikinci zaman aralığında düzgün olarak azalmıştır. Bakıyorum hızı ne yapıyor? Giderek sıfıra Yaklaşıyor. Sıfıra yaklaştığı için düzgün olarak azalmıştır. Doğru. Aracın hızı 3. zaman aralığında düzgün olarak azalmıştır. Hayır. Nedir? Sıfırda başlangıçta. Yani azalması için sıfıra yaklaşması gerekiyor ama bu ne yapıyor? Eksi yönde, ters yönde, yani ne yapıyor bu? Hızlanıyor. Nasıl hızlanıyor? Düzgün hızlanıyor. Azalmıştır değil, artmıştır olması gerekiyordu. Yani 1 ve 2. şıklarım doğru olur diyebilirim. Geçtim 3. soruma, bir optik sorusu. K, L, M ve N noktaların noktasal kaynak saydam olmayan, dikkat et, K, L, M noktasal saydam olmayan cisimleri X engeli saydam olmayan cisimleri X engeli ve düzlem ayna şekildeki gibi konulmuştur. G noktasından aynaya bakan göz hangi noktaların görüntüsünü göremez? Şimdi burada iki yolumuz vardı. Bir, aynanın üstüne, altına ve ortalarına ışın çiziyorduk. Bu biraz zahmetli. Bunun yerine ben aynanın arkasına birim kareleri şu şekilde çizersem daha rahat görebilirim. Dedikten sonra G nerede? Aynadan 2 birim uzakta. O zaman görüntüsü de nerede olacak? Ben gözü buraya aldım. Aldıktan sonra X cismi de saydam olmadığı için X cismini de buraya aldım. X üstü dedim. Daha sonra buradan K, L, M, K, L, M ve N noktalarına ışın çizmeye çalışıyorum. Şimdi önce K'dan başlayalım. K'ya çekmem için bak dikkat edersen şurada 1'e birim, birim kareden gitmem gerekiyor. Başka türlü gidemem çünkü. Buradan gitmem gerekiyor ama X engel oluyor. X'in görüntüsü engel oluyor. O zaman nedir? K'yı ben göremem. Sonra L'ye çekmem gerekiyor. Şurayla şura arasındaki ilişkiye bakıyorum. Şöyle hemen gördüm. 3'e 1, 3'e 1. Yine aynı şekilde kim girdi araya? X girdiği için L'yi de göremem. Ama G zaten önemli değil. Buradan N'ye çekmem gerekiyor. Şöyle rahatlıkla şuradan çekip görebiliyorum. Yani K ile L'yi göremem ama N'yi rahatlıkla görebilirim. M'yi de aynı şekilde, M kalmıştı burada. M'yi de aynı şekilde şurada şu şekilde aradan görebiliyorum. Ve K ve L'yi saydam olmayan X cismi olduğu için bunları göremem. Diğerlerini rahatlıkla görebilirim. Cevabım ne olur? K ve L Adana seçeneği olur diyebilirim. Geçtim dördüncü soruya. Bir dalga sorusu. Esnek K, L ve M yaylarında oluşturulan atmaların ilerleme yönü ve atmaların üzerindeki bir noktanın titreşim yönü şekilde verilmiştir diyor. Buna göre diyor hangi yaydaki atmaların ilerleme yönüne göre titreşim yönü doğru çizilmiştir. Şimdi hangisi doğrudur diyor. Şimdi ben biliyorum ki dalganın ilerlediği tarafa doğru dalga ön tarafını kaldıracak. Yani ön tarafını kaldırıp arka tarafını indirecek. Dalga bu tarafa doğru geliyor. O zaman K'nın ön tarafı buraya yani şahlanacak. Arka tarafı ne yapacak? Geriye gidecek. O zaman birinci yani K cismi, K dalgası doğrudur.
Buna bakacak olursam eğer dalga bu tarafa doğru gidiyor ama arka tarafı kalkıyor. Arka tarafın kalkmaması gerekiyor. Arka tarafının inmesi gerekiyor. O zaman yanlıştır diyebilirim. Aynı şekilde bu tarafa doğru gittiği için ön tarafı artık burası, bu tarafın ne yapması gerekiyor? Kalkması gerekiyor. Yani şunlar ters düşünebiliriz. Kalkması gerekiyor ama ne yapmış? Buradan inmiş. O zaman bu da yanlış. O zaman ne oldu sadece? K seçeneği, yani Adana seçeneği doğru olmuş oldu. Dedikten sonra geçtim 5. soruma. 12. denemenin 5. sorusu. Bir P mıknatısı sürtünmesi önemsiz yatay düzleme sabitlenmiştir. Mıknatısımız sabit. X, Y ve Z mıknatısları ile merkezlerinden dönebilecek biçimde aynı düzleme çivilenmiştir. X, Y, Z mıknatısları serbest bırakıldığında şekildeki gibi dengeye geliyorsa bu mıknatısların K, L, M kutuplarının işaretleri için ne söylenebilir? Şimdi ben şunu biliyorum. Şu yönlere baktığım zaman buradan çıkmış. O zaman bu nedir? Kimden çıkardı? N'den çıkardı. Kime girerdi? S'ye girerdi. Şimdi K kutbuna bakıyorum. K kutbu bu tarafta olduğu için demek ki N ne yapmış? Çekmiş. Demek ki ne olması gerekiyor? K'nın şu K ucuna baktığın zaman şurası S olması gerekiyor. Yani K, S. Şu ve şu. İki şıkka düştü. Direkt. O zaman Y'ye baktığım zaman burası N yine. Yine bu ucu S olacak ama L ucu bu taraf olduğu için N olacak burası. O zaman L'nin ne olması gerekiyor? N olması gerekiyor. Şıkkım düşmedi. Aynı şekilde bu taraf S. O zaman buranın ne olması gerekiyor? N. Buranın ne olması gerekiyor? Z ucu bu tarafta olduğu için S olması gerekiyor. Buradan da Bolu seçeneği doğru seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Dedikten sonra geldim 6. soruya. Yukarıda bazı aletler ve işlevleri verilmiştir diyor. Buna göre diyor hangilerinde aletlerin işlevleri doğru verilmiştir diyor. Şimdi batimetre basınç farkından yararlanarak derinliği ölçer. Zaten batmaktan, yani batimetre batmaktan aklınıza kalabilir. Doğrudur. Derinlik ölçer. Manometre kapalı gaz basıncını ölçer. Bunu biliyoruz zaten. Altimetre basınç farkından yararlanarak deniz seviyesinden yüksekliği ölçer. Altı yani attıdan anlayabilirsiniz. Aklınızda kalabilir. Bu da yukarısını ölçer. Yani üçü de doğru olur. Edirne seçeneğimiz karşımıza çıkıyor. Dedikten sonra denememizin son sorusuna geldik. Bir basit makine sorusu gibi dursa da ne sorusu? İş sorusu. İş enerji sorusu. Şekildeki düzenekte M kütleli cisim F kuvvetinin uygulandığı ip 4H kadar. Yani şu ne yapıyormuş? 4H kadar yukarı çıkıyormuş. Çekilirse sabit hızla yükseltiliyor. Şurası da önemli. Sabit hızla. Buna göre diyor M kütleli cisme yapılan iş kaç MGH'tır? Niye MGH'ı verdi bize şimdi?
Yani bu adamın hızı da olmayacak mı? Çünkü iş enerji değişimine eşittir. Kinetik enerji değişimini ve potansiyel enerji değişimine eşittir. Sabit hız dedik ya, boşuna demedik buraya. Sabit hız olduğu için yani hızı değişmiyor. Hızı değişmiyorsa kinetik enerji değişimi yok. Sadece ne var? Potansiyel enerji değişimi olduğu için MGH'ını vermiş bana. Şimdi ben biliyorum ki hareketli makarada kuvvetten kazanç ama yoldan kayıp vardı. Kuvvetten ne kadar kazanç var? 2 ipim olduğu için 2 kat var. O zaman yoldan da 2 kat kaybolmaması gerekiyor. 4H kadar çekersem bu ne yapar? Yukarı doğru 2H kadar yükselir. O zaman yapılan iş ne olur? Potansiyel enerji değişimine eşit olur. O da nedir? M çarpı G çarpı H'tı. M çarpı G çarpı 2H diyebiliriz. Kaç MGH olur? Buradan da 2 MGH'ı bulmuş oluyoruz. Dedikten sonra 11 ve 12. denemeleri de beraber çözmüş olduk. Bir sonraki videolarımızda 50. denemeye kadar beraber çözeceğiz. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.